2020-2021 okullar ne zaman hangi tarihte açıklanacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan önderliğinde düzenlenen kabine toplantısından çıkacak kararlar merakla bekleniyor. Öğrenciler okulların açılmasıyla ilgili çıkacak kararı merakla bekliyor. 21 Eylül tarihinde bir sınıfların yüz yüze eğitime başlamasının ardından diğer kademeler için alınacak karar gündemin ilk sırasında yer alıyor. Başkan Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrasında açıklamalarda bulunması bekleniyor. 21 Eylül'de bir sınıflar okullara giderek yüz yüze eğitime başlamıştı. Liseler ve ortaokullar için yüz yüze eğitimin ne zaman başlayacağı sorusunun yanıtı veliler ve öğrenciler tarafından sorgulanmaya devam ediyor. İşte 2020 2021 okullar ne zaman hangi tarihte açıklanacak? Yüz yüze eğitim başlıyor mu? İşte detaylar. Okullar ne zaman açılacak? MEB son dakika açıklamaları geldi. Okullar ne zaman açılacak sorusu son dönemin en çok araştırılan konuları arasında yer alıyor. Pandemi nedeniyle geçtiğimiz dönem uzaktan eğitim ile tamamlanmıştı. Yeni dönem ise yine uzaktan eğitim ile başladı. Bu noktada okulların açılış tarihi merak konusu oldu. 5 Ekim'de hangi liseler açılıyor, okullar ne zaman açılacak? Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk imzasıyla illere gönderilen genelgede 5 Ekim Pazartesi günü Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri, çok programlı Anadolu Liseleri, Mesleki Eğitim Merkezleri, Güzel Sanatlar Liseleri ve Spor Liselerinin meslekeba.gov.tr adresinde yayımlanan alan ve dal derslerine ait uygulama kazanımlarının yüz yüze eğitimlerine tüm sınıf seviyelerinde başlanacağı açıklandı. Dersler kaç dakika olacak? İşte ders ve teneffüs süreleri genelgeye göre öğrencilerin okulda geçirdikleri ders içi dışı saatlerde maske kullanımı, sosyal mesafe ve temizlik kurallarına uymaları hususunda rehberlik ve yönlendirme yapılacak. Okul yöneticileri ve öğretmenlerce de takibi yapılarak okulda gerçekleştirilecek yüz yüze eğitim faaliyetleri hakkında öğrencilere eğitim kurumlarında hijyen şartlarının geliştirilmesi ve enfeksiyon önleme kontrol kılavuzuna göre gerekli bilgilendirmeler yapılacak. Yüz yüze eğitimde öğrenciler gruplara ayrılarak her ders saati 30 dakika, teneffüsler 10 dakika ve öğle araları 45 dakika olarak uygulanacak. Alan ve dal derslerinin uygulama kazanımları yüz yüze, bilişsel teorik kazanımları ise uzaktan eğitim yoluyla verilecek. Yüz yüze ve uzaktan eğitim ile verilen alan ve dal dersleri süre, kazanım ve içerik açısından bir bütün olarak değerlendirilecek. Haftalık ders çizelgelerine göre yüz yüze ve uzaktan eğitime ayrılacak ders süreleri alan zümre öğretmenlerince belirlenecek. Liseler ne zaman açılacak? Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri, Çok Programlı Anadolu Liseleri, Mesleki Eğitim Merkezleri, Güzel Sanatlar Lisesi ile Spor Lisesi öğrencilerinin 5 Ekim Pazartesi'den itibaren yüz yüze eğitime başlamasına ilişkin uygulama dersleri gruplar halinde gerekli koruyucu önlemler alınarak yapılacak. Bu nedenle kontrolü çok rahatlıkla sağlayacağız değerlendirmesinde bulundu. Bakan Selçuk yazılı açıklamasında mesleki ve teknik eğitimde özellikle uygulama derslerinin kritik bir önem taşıdığına dikkati çekerek öncelikle iş yeri stajları konusunda öğrencilerin taleplerinin bulunduğunu belirtti. Selçuk şöyle devam etti: İlk olarak 28 Eylül itibarıyla işletmelerde beceri eğitimi ve stajların başlayabilmesine imkan sağladık. Şimdi de uygulama eğitimlerimizi başlatıyoruz. Bizim arzumuz bu derslerin bir an önce başlamasıydı çünkü meslek lisesi demek uygulama demektir ve uzaktan eğitimde bu pratikleri uygulamak mümkün değil. Bu konuda daha fazla gecikmeden gerekli tedbirleri alıp uygulamalı derslerimize başlıyoruz. Uygulama dersleri gruplar halinde gerekli koruyucu önlemler alınarak yapılacak. Bu nedenle kontrolü çok rahatlıkla sağlayacağız. Mesleki ve teknik eğitimdeki öğrencilerimizin mesajlarıyla bizden yoğun talepleri vardı. Onları iş sahaları ve uygulama eğitimleriyle buluşturmanın heyecanını ve sevincini yaşıyoruz. Bu tarz haberlerin devamı için TVHBR'ye abone olup beğeni göndermeyi unutmayın.